Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuma dizisinin yirmi dördüncü bölüm dördüncü fragmanını birlikte analiz ediyoruz. Fragman oldukça çarpıcı sahnelerle başlıyor. İlk cümle bile içimize işliyor. "Ben artık susmayacağım" diyor Ceylan ve bu söz adeta fragmanın ruhunu yansıtıyor. O an bir suskunluk çöküyor sahneye. Ardından gözyaşları, Ceylan'ın kararlı bakışları ve yavaşça yükselen gerilim. Bir sonraki sahnede aile fertleri arasında kopan fırtınalar izleyiciye yansıtılıyor. Herkesin yüzü gergin. Sözler artık geri dönüşsüz. "Senin yüzünden bu hale geldik." Bu sözle birlikte büyük bir yüzleşme başlıyor ve her karakter kendi cephesinden konuşmaya başlıyor. Cihan sessiz ama öfkeli. Sibel'in bakışları ise içinde biriken her şeyin dışa vurumu gibi. Fragman boyunca kameranın Ceylan'a odaklanması onun bu bölümde merkezde olacağını gösteriyor. Ve evet, bu defa sessiz kalmayacak. Sadakat teması, ihanete uğrayan kalpler, bastırılan acılar, hepsi birer birer patlak veriyor. "Bundan sonra kimseye boyun eğmeyeceğim" diyor Ceylan. Ve bu sözle hem izleyici hem diğer karakterler derin bir şok yaşıyor. Arka planda yükselen müzik kırılma noktasını hissettiriyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve finalde sadece bir cümleyle fragman kapanıyor. Gerçekler ne kadar gizlense de ortaya çıkar. Bu cümle yeni bölümde bizi bekleyen büyük ifşaların habercisi. Bu fragman bize gösteriyor ki artık oyunun kuralları değişiyor. Ceylan susmuyor ve sessizlik bozulduğunda her şey altüst olacak. Sizce bu bölümde en büyük değişimi kim yaşayacak? Ceylan'ın çıkışı, Sibel'in kararı, yoksa Cihan'ın sessizliği mi en çok sarsacak? Yorumlarda buluşalım. Düşüncelerinizi mutlaka yazın.